Tekrar Sedat. Sedat. Hamza Ata destek verdi. Hamza ceza sahası içinde yerde ve penaltı. Hamza yerde kaldı. Bursaspor penaltı kazandı. İşte bir kez daha pozisyon ekranlarda. Hamza böyle yerde kaldı. Hakem tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Bursaspor için 7. gol şansı. Topun gerisinde Tahir Babaoğlu. Maçın son pozisyonu. Hakem işaretini verdi. Tahir geldi, vurdu ve topu ağlara gönderdi. Tahir Babaoğlu bu golle mücadele sona eriyor değerli izleyenler. Tahir Babaoğlu. Tahir Babaoğlu bu sezon Bursaspor formasıyla ilk golünü attı değerli izleyenler. İşte penaltı bir kez daha ekranlarda. Bu penaltıyla mücadele sona erdi. Bornova 1, Bursaspor 7 değerli izleyenler.